Hiçbir gelin robot değil.
Berbattın.
Bence de.
Gerçekten berbattın.
Öyle gibi.
Şimdi senin var ya böyle ağız burun giresim geliyor sana şu an.
Yavaş gir.
Ya sinirsin ya.
İzleyin, izleyin.
Çekil şuradan.
Allah.
Anna'nın arkadaşlarıyla e, tanışacağım için çok mutluyum.
Teknoloji.
Mürsel, düğüne hazır mısın? Hazır mısın?
Mürsel A F K.
Mutlu musun?
Evet, yes, I am happy.
Mutlu musun?
Yes.
Bana sadece diye cevap veriyor.
Hayır,
Yani
başını mı sallıyor?
Anlıyor musun?
I don't, Anna.
I don't mu? Mürsel benim daha iyi yani.
İletişim seviyesi beni çok şaşırttı.
Sakinlik, sessizlik.
Maşallah nazar.
Maşallah, kavga etmeden.
Ben bayılmasını bekledim ama bayılmadı.
Sen kimsin beni bayıltacaksın ya?
Ben kimim?
Hayır sen yemin ediyorum sanki Yunan tanrıçası Zeus falan gibi bir şeysin sen.
Ben kimim biliyor musun? Ben kimim? bir saniye. Ben seni Instagram'da takip edelim.
evet, evet. Aa.
Ben senin şarkını dinleyelim.
Zeus.
Aa.
Ben seni bir yerlere getirecek olanım.
Aa.
Ben halkım.
Aa, ya.
Hı hı.
Ee, yan yana oturdunuz.
Bu şey değil mi ya? Benim chat. Zeus.
Daha bismillah kavga etmeye başladınız.
Ben halkım.
Gerçekten kalkıyorum.
Ay, Oturur musun lütfen?
Yani bakar mısınız?
Serhan Bey kendinize iyi bakın.
Cehennemin yedi türlü yapısı her birinden ateştedir kapısı.
İstemiyorum. Şükür.
Tabii.
Yalnız şunu söyleyeyim. aşk laftır.
Kızma, kızma.
Paralı erkek şarttır.
Düşmanları bir
Bu konu hakkındaki yorumlarınızı çok merak ediyorum arkadaşlar. Helal teyzeme mi? White.
Çatır çatır çatlatarım münafıkları.
Beşinci evlilikten sonra normal teyzeye para.
Seviyor musun beni
Şu anda yaşayan en çok sevdiğim kişi sizsiniz hocam. Çok derin seviyorum.
Hay maşallah. Elhamdülillah. Hocam siz?
Ben de çok seviyorum inşallah.
Ama ne kadar merak ediyorum.
Çok. Aşırı çok.
<laughs> Maşallah. Sen güzeller güzeli.
Canımdan çok seviyorum hocam. Allah için deli gibi aşkla çok seviyorum.
Abi nasıl oldu ya böyle bir şey? Ben hala idrak edemiyorum ya. Gerçekten böyle bir şey nasıl olabilir?
Maşallah, elhamdülillah. Siz?
Hocam size olan sevgimin yani kelimeyle bir tarifi yok.
Maşallah.
Maşallah.
Ya şimdi münafıklar ne olmuştur biliyor musunuz? Böyle sünger gibi içe çöküp kavrulmuşlardır.
İnşallah.
İnşallah.
Müminlerin de kalbinde inşirah ve ferahlık ve güzellik meydana getirmişlerdir.
Aramızda her şey bitti. Ayrılalım diyen sen değil miydin? Ben ağlarken utanmadan arkanı dönüp giden sen değil miydin?
Bülent Ersoy'un karşısından da bunu yapmazsın ya.
Hayırdır ne oldu? Pişman mısın? Benim için artık sen bir yabancısın.
Bravo.
<laughs> Yazamadım.
Ayşegül geri dön. Hayatını benim için tehlikeye attığına değmez.
Sana değer.
Ayşegül.
Selim!
Ayşegül.
Selim! Selim!
Ay bu biraz...
Şimdi...
Sırat Köprüsü müydü o? Tüyler diken diken. <laughs> Samanyolu efekt.
Kovalasın şimdi Ramazan mübarek gün öldürmek istemiyorum çocuğum, sen de çekil. Ay beni burada sinek ısırdı şimdi Allah'ım ya. Bu kadar insan arasında hep gelir beni bulur ya.
Bir insanın kanı çok tatlı olunca sinekler de rahat bırakmaz insanlar gibi.
Vay, çok teşekkür ediyorum. Vallahi büyük kompliman yani. Çok teşekkür.
Cesaretin var mı aşka?
Aha geldi yine bir tanesi.
Kalbim bir başka. Seni sen, sen keşke.
Allah abla bari doğru söyle, zaten kötü.
Sen de böyle sevsen keşke desen bana ya.
Adam vazgeçti. Bitti bitti. Eden uyumaya gitti.
Dans etmeye kalkmayan adam ağzın kulaklarına dans ediyorsun.
Seni hiçbir şey ilgilendirmiyor.
Gözüme soka soka beni kıskandırmak için yapıyorsun.
Hiç alakası yok.
Çok alakası. Sen kes sesini.
Hiç alakası yok.
Çok alakası
Sen burada yokken de ben dans ettim. Susar mısın?
Şu an Nur.
Ayça.
Çok alakası var Emre.
Çünkü ben hiç kimseye yanlış yapmam. Bana yanlış yapanın da bütün doğrularını silerim. Anladın mı?
Nereden
Çünkü senin bana karşı hiçbir doğrun kalmadı.
Ya nereden biliyorsun?
Kes.
Nereden biliyorsun? Bak Emre bu masayı dağıt. Ya. Al, otur yemeğini ye şimdi.
Sen işte bu kadar.
Şimdi
Yalnız kadındaki hareket de tam benlik hareket diyormuşum. <laughs> Ankaralı raconu. Anla işim var şimdilik, kafi benim için. Kendine iyi bak ya. Tamam görüşürüz Baran. Hoşça kal. Erkek alfa mı? Sen bana bir kere yanlış yaparsan bendeki, ben sendeki bütün doğruları silerim. İğrenç, leş. Zaten hiç sevmiyorum o şey programını. Evlilik programını. Hepsi birbirinden beter bence. Ya hepsi demeyeyim ama yani böyle gerçekten sinir olduğum tipler var ya, kendilerini, ben böyle kendini bir şey zanneden herkesten nefret ediyorum.
Gerçek yüzümü göreceksin. Tamam mı?
Ha vuracağım vallahi vur, vuracağım, bana ne? Ha bunlar sesleri, bunlar düdümelere bak. Ha! Ne var? Ne? Ne istiyorsun lan? Ne istiyorsun? Ha? Bana bak, bunun bir tanesini sana vursaydım yıkmıştım. Gel karşıma.
Yıkılırım ben.
Ay! Gel. Hayır. Hayır gel.
Yıkılırım.
Gel.
Yıkılırım. Gel şimdi bana bu
Seda ablacığım ne yapıyorsun ya? Şaka gibi. Adam dayak yiyerek para kazanıyormuş. Nasıl yani? İşi mi bu? Erkeğe şiddete hayır. Q Q D Mastrok. Hoş geldin aramıza. Hoş geldin. Gel bakalım seni de tanıyalım.
Bir diğer sanatçımı davet etmek istiyorum. Alkışlarla, güzel sesi ve yorumuyla Erol Aşkın Güneşli geliyor. Haydi bakalım.
<laughs> Ay çok iyi. Evet.
Dön geri İbrahim Tatlıses, dön geri. Özledik seni, seni, seni. Yediden yetmişe yürekleri yasta, doğan güneş küsmüş hayata.
Dün gece biraz gürültücüydünüz.
Me?
Evet sen. Odada, şurası.
No. I am tired.
O zaman vurma neydi?
Ay bu çok kötü.
Joy bana geceleri sessiz olmam için insan utanıyor.
<laughs> Ya Mürsel Allah aşkına cümle kur ya. Allah aşkına. Sessiz olmam için insan utanıyor ne ya?
You, you mom? Pat pat.
Hah, işte orada. Çifte telli ormanı. Az kaldı.
İnsan utanıyor. Aynen.
İşte geldim.
Çifte telli ormanı.
Bu ağaçlar neden böyle oynuyorlar ki? <laughs> Oynamaman gerekiyor Selena.
Demek çifte telli ormanına girip de oynamayan bir saygısız var ha?
İşte
Ay
Bu ormana giren herkes göbek atmalı. Kurallara karşı çıkmanın bedelini ağır ödeyeceksin.
Evet, sumağı koyunca oluyor, evet.
Yok Ya.
Güzel olmuş ama pek güzel olmamış.
O nasıl
O nasıl oluyor? Var bir çifte telli.
Ay, hepsini seslendirdi, bu ne? Biz ne izledik? Harbiden ya, biz neler yapıyormuşuz ya. <laughs> Güzel olmuş ama pek olmamış.
Nasıl olmamış, çok ekşili yani biraz.
Ama sumağı koymasan ekşi.
Güzel olmuş da yani pek güzel olmuş.
Ee, Sumağı koyunca
Abi.
Ozi.
Ne kızım bu? Wow. E B Y B
Oh yeah.
I want to kiss you.
Ay.
Seni dövmek istiyorum.
Abi çok cringe.
Beni gerçekten sevseydi benim yanımda kalırdı. Artık bittiğine inanamıyorum.
Love finish Anna.
Hiçbir gelin robot değil.
Hiçbir gelin. Dur bunu.